Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendin yap lol açıyoruz. Bunları ben yaptım. Bengisu içinde ne var bilmiyor.
Evet.
Bengisu bunu seçti. Ben de bunu seçtim. Şimdi açacağız.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Annemle iddiaya girdim. 6 yılda yani 2030'a kadar 20 bin abone olurum dedim. Ona göre <laughs> lütfen hemen yapın.
Şöyle üstünde şöyle şeyler yazıyor. Bir tanesinde roller hakkında bilgiler, diğer ikisinde hediye lol defteri.
Evet.
İlk ona bakalım. Şöyle.
Ben de göstereyim. Bende de hediye lol defteri var.
Rol hakkında bilgiler.
Böyle. Oku. <laughs> Söyle hadi söyle.
Şöyle yazıyor.
Oku.
Bakayım mı?
Oku oku.
Okumayayım.
Oku.
LOL'ler bana göre sevgi saygı isteyen bebeklerdir. <laughs> LOL'ler lilili, onlar lilili.
<laughs> Bende de var. <clears throat> LOL'ler hakkında bilgiler. Bende de LOL'ler tatlı bebekti. LOL'leri insan oynayınca içine sevgi doğar LOL yazıyor.
Açalım mı?
Sırayla açalım mı?
Yok.
Tamam.
Yok. Ay <laughs> yırttım. Şurayı yırttım.
Burada makasları var. Açalım. Evet. Dikkatli aç. Çikolata var içinde.
Bantlarından açıyorum.
Arkadaşlar PKX'de videosunu seviyorsunuz herhalde. Dün bir PKX'de videosu yayınladım.
Benim PKX'de hesabım var da video çekmiyorum.
Hemen 80 izlenmiş.
Ve ben birinci katmanımı açtım.
Ben de açamadım.
Böyle birinci katmanım. LOL yazıyor, bir de soru işareti vardı. Ay çok ses geldi size de.
Arkadaşlar beni hemen 300 yapar mısınız?
Böyle mi? Böyle mi?
Şöyle. Şimdi ben birinci katmanımda burada.
Şöyle.
Bende de çıktı.
Ne olduğunu anlayamadım.
Elbise bir de artı balon soru işareti. Özgür kız yazıyor. Ters çevirince yazıyor. Özgür kız yazıyor.
Ben de dansçı kız yazıyor.
Ben de özgür kız yazıyor. Bunu koyalım.
Şimdi bu son katman mı?
Yok, bir katman daha var. Üç katman.
Üç katman.
İkinci katmandayız. Ah.
Ay.
Arkadaşlar ben şey gördüm. 93 virgül yok 97,3 abone olmayan kullanıcılar, 3,3 abone olan kullanıcılar. Vallahi kendime yazıkladım yani. Utandım birden. Niye böyle?
Böyle katman. Böyle bu şekilde videolar gelsin mi? Gelsin.
Evet.
Yani gelmesini istiyorsanız like atın.
Bu video 80 izlenirse bir tane daha gelir böyle video.
Şimdi ben son katmanıma geçiyorum.
Arkadaşlar ben izlenmeye göre yapıyorum. Eğer çok izlenirse bu seri haline de gelebiliyor.
Böyle bir şey çıktı. Galiba ateşli su. Öyle mi?
Bakayım. Soğuk su hayır, sıcak su hayır. Yani galiba renk değiştirmiyor.
Ha, tamam. Şöyle. Renk değiştirmiyor ya.
Arkadaşlar bu arada bir tane daha video gelecek bugün. Pembe de çıktı.
Ama onu söylemeyelim.
Bende soğuk su renk değiştiriyor diyor.
Aa.
Bugün deneyelim mi bunu?
Tamam.
Tamam.
Böyle.
Deneyeceğiz videoda.
Son katmanımıza geldik. Pembeli pembeli.
Benimki de pembe.
Ay. Şu
Arkadaşlar burada çok konuşmamız lazım yoksa canınız sıkılır yani.
Aynen.
Arkadaşlar hemen bir abone olun ve beğeniye basın. Parmak basıyoruz. Bu.
Bunu benim alacağımı biliyor muydun?
Ne?
Bunu benim alacağımı biliyordum. Bengisu yazıyor.
Sen seçtin ya dün.
Ha, aynen. Bu arada dün görüntülü konuşuyorduk.
Evet.
Elif bunu yapıyordu. PKX'de oynadık. Ben dedim ki bunu alayım. Çünkü böyleydi. Bunu alayım dedim. Bengisu yazmış üstüne o yüzden.
Evet.
Ve ben üçüncü katmanımı da açtım.
Ben açıyorum. Benimki neden böyle oldu? Ben yırtmam lazım.
Durun göstereyim. Benim kutum çok tatlı. Böyle.
Acaba hangi bebekler çıkacak? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bu kanalı ilk açtığımda bu kadar büyüyeceğimizi hiç düşünmemiştim gerçekten. Küçüklük videolara bakıyorum. Aşırı komik. <laughs>
Şöyle Allah işte.
Başlayalım mı?
Evet.
Üstüne paketlerin sayısı yazıyor, ona göre aç. Ben de birinci paket. Burada bir